Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına yöneldi ve şöyle buyurdu. Dedi ki, sizden herhangi birinizin ailesi, malı ve yapmış olduğu amelleri neye benzer bilir misiniz? Sizden herhangi birinizin ailesi, malı ve yapmış olduğu amelleri neye benzer bilir misiniz? Ashabı dedi ki, Allah ve Resulü daha iyi bilir. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Dedi ki, sizden herhangi birinizin ailesi, malı ve yapmış olduğu amelleri ölüm döşeğinde olan ve üç tane kardeşi olan adamın misaline benzer. Ölüm döşeğinde olan ve üç tane de kardeşi olan adamın misaline benzer. Bu adam ölüm döşeğindeyken üç tane kardeşini yanına çağırdı ve kardeşlerinden birine dedi ki, ey kardeşim, görüyorsun ki artık ölmek üzereyim. Bugün senelerdir kardeş olmamız hasebiyle benim için ne yapabilirsin? Bugün ölüm döşeğindeyim. Senelerdir kardeş olmamız hasebiyle benim için ne yapabilirsin? O kardeşi de dedi ki, hastalığın müddetince ve ölümüne kadar sana bakarım. Senin ihtiyaçlarını karşılarım. Sen öldükten sonra da seni güzelce yıkarım, kefenlerim ve defnederim. Daha sonra da senin hakkında bize birileri bir şey sorduğunda da senin için iyi konuşurum. Yani iyi adamdır, hayırlı adamdır derim. Ashabı dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bu kardeşinde biz pek hayır göremedik. Bu kardeşi o adama pek hayır da bulunamadı. Daha sonra aleyhissalatu vesselam devam etti. Dedi ki, adam diğer kardeşine yöneldi ve dedi ki, ey kardeşim, görüyorsun ki ölmek üzereyim ve senelerdir kardeş olmamız hasebiyle benim için bugün sen ne yapabilirsin? Kardeşi ona dedi ki, sana ancak diriler arasında fayda sağlarım. Öldükten sonra da sana benim hiçbir faydam olmaz. Sana ancak diriler arasında fayda sağlarım. Öldükten sonra da sana hiçbir faydam olmaz. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam ashabına sordu. Bu kardeşi nasıl buldunuz dedi. Onlar da dedi ki, ey Allah'ın Resulü, biz bu kardeşte hiç hayır göremedik.
Aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, önceki kardeş adamın ailesiydi. Yani sizin ailenizdi. Sizi hastalığınız boyunca, hayatınız boyunca, ölmeden önce yalnız bırakmayan, öldükten sonra sizi defneden, yıkayan, kefenleyen ve daha sonra da insanlar sizin hakkınızda soru sorduğunda da sizin hakkınızda hayır konuşan kimseler ailenizin misaliydi. İkincisi ise sana ancak dünyada faydam olur diyenler, o da sizin malınız misalidir. Daha sonra aleyhissalatu vesselam devam etti. Dedi ki, adam üçüncü kardeşini çağırdı ve kardeşine dedi ki, ey kardeşim, görüyorsun ki ölmek üzereyim ve kardeşlerinin de ne cevap verdiğini gördün. Bugün sen benim için ne yapabilirsin? O kardeşi de dedi ki, ben diğer kardeşlerime benzemem. Ben onlara benzemem. Yalnız kaldığın gün, tartı zamanı, amellerinin tartıldığı gün her zaman senin yanında olurum. Kabre konulduğunda seninle beraber bulunurum. Seni yalnız bırakmam. Ve mizanda terazinin iyilik kefesine otururum. Senin iyiliklerin artsın diye sana bu şekilde benim faydam olur. Allah Resulü dedi ki, bu kardeşini nasıl buldunuz? Ashabı dedi ki, vallahi ey Allah'ın Resulü, bu kardeş çok faydalı bir kardeştir. Daha sonra aleyhissalatu vesselam dedi ki, işte bu kardeş salih amellerinizin durumudur. Yani sizi aileniz ve malınız öldükten sonra yalnız bırakır. Sizinle beraber gelecek olanlar dünyadayken yapmış olduğunuz salih amellerinizdir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu kıssayı anlatınca Abdullah bin Kürz adında bir sahabi dedi ki, Allah'ın Resulü, bana müsaade etsen ben senin bu anlattıklarını bir şiire döksem olur mu? Kaside tarzı konuştukça hüzünlendiren, insanlara Allah'ı ve Resulünü hatırlatan bir şiire döksem olur mu? Allah Resulü müsaade etti. Abdullah bin Kürz o gece evine gitti. Uzun uzun düşündü. Gecenin karanlığında Allah Resulü'nün anlattıklarını hatırladı. Ölümü tefekkür etti. Ve bu kasideyi, yani bu olayı kaside biçiminde hazırladı. Ertesi gün de mescide geldi. Allah Resulü ve ashabına okudu. O okumayı bitirince aleyhissalatu vesselam de onun ashabı da hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Çünkü neydi? Çünkü kıyamet günü yalnız kalacaklarını, ailelerinin ve mallarının kendilerine fayda vermeyeceğini, sadece onlarla beraber gelecek olanın salih amelleri olacağını çok iyi biliyordular. Aleyhissalatu vesselam ve ashabı ağladıktan sonra artık sahabi bazen Abdullah bin Kürz'ü görürdü, imanları artsın diye derdiler ki Abdullah, haydi bize o hazırlamış olduğun kasideyi oku da biraz imanımız artsın.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, amma ba'd. Suveyd el-Ezdi anlatıyor. Diyor ki biz Peygamber aleyhissalatu vesselam'a beyat etmeye gelen kavmimizden yedi kişilik grubun içerisinde ben de yedinci kişiydim. Yani biz yedi kişi Peygamber aleyhissalatu vesselam'a beyat etmeye, ona tabi olmaya gittik. Bu yedi kişinin içerisinde ben de vardım. Biz Allah Resulü ile konuşunca, Allah Resulü'nün huzurunda bulununca Allah Resulü bizi çok sevdi. Hareketlerimiz, kılık kıyafetimiz Allah Resulü'nün çok hoşuna gitti. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam dedi ki, sizler kimlersiniz? Biz de dedik ki ey Allah'ın Resulü, bizler müminleriz. Ey Allah'ın Resulü, bizler müminleriz. Bunun üzerine aleyhissalatu vesselam dedi ki, her söylenen sözün bir delili vardır. Bakın, her söylenen sözün, her söylenen bir iddianın bir delili ve bir ispatı vardır. Sizin ispatınız ve deliliniz nedir? Onlar da dedi ki, ey Allah'ın Resulü, bizim ispatımız on beş şeydir. Bizim ispatımız on beş şeydir. Bunlardan beşine iman ettik. Beşiyle ibadet ettik. Ve kalan beşi de cahiliye döneminde bizim ahlakımıza oturmuş şeylerdir. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da dedi ki, öyleyse bana bu on beş şeyi anlatın. Onlar da dedi ki, ey Allah'ın Resulü, iman konusunda iman ettiğimiz beş şey Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmektir. İman konusunda bizde bulunan beş şey Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmektir. Sonraki ibadet olarak yapmış olduğumuz beş şey ise Allah'tan başka bir ilahın olmadığına ve Muhammed'in de Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı eda etmek, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve Kabe'yi hac etmektir. Ey Allah'ın Resulü dediler, cahiliyede bize ahlak olarak oturmuş olan beş şeye de gelince bunları sana sayalım. Şayet hoşuna gitmezse bize söyle, biz halimizi de değiştirelim. Ey Allah'ın Resulü, cahiliyede bize ahlak olarak oturmuş olan beş şeyi de sana sayalım. Şayet hoşuna gitmezse bizlere söyle, biz bu özelliğimizi de değiştirelim.
Allah Resulü dedi ki sayın. Onlar da dedi ki bolluk anında şükretmek. Bolluk anında şükretmek. Bu bizim daha Müslüman olmadan önceki ahlakımızdı. Sıkıntı anında sabretmek, başa musibet geldiğinde, dara düştüğümüzde, sorunlarla karşılaştığımızda sabretmek, Allah'ın takdirine rıza göstermek, Allah ne takdir etmişse razı olmak, kaderimize razı olmak, düşmanla karşılaştığımız zaman metanetli ve sabırlı olmak, yani düşmanla karşı karşıya geldiğimiz zaman metanetli, dirençli ve dirayetli olmak, sabırlı olmak, gerisin geriye dönmemek. Ve beşincisi ise düşmanın başına bir musibet geldiğinde, düşmanın dahi olsa dünyalık bir musibet geldiğinde buna sevinmemek. Dünyalık bir musibet geldiğinde buna sevinmemek. Resulullah Aleyhissalatu vesselam bunların anlatmış olduğu bu on beş şeyi dinleyince İslamlarının, imanlarının ve fıtratlarının bu kadar güzel olduğunu görünce onlara dedi ki, öyleyse ben de size beş şey sayayım, tamamıyla yirmi şey olsun sizi güzelleştiren şeyler. Bakın, öyleyse ben de size beş şey sayayım, toplamda sizin İslam'ınıza, imanınıza ispat olan şey yirmi adet olsun. Dediler ki buyur ey Allah'ın Resulü. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam dedi ki, eğer söylediğiniz gibiyseniz bir, yemeyeceğiniz yemeği toplamayın. Yemeyeceğiniz yemeği toplamayın. Kasıt ne? Fazladan fazlaya israf etmeyin ya da dünya malı için kendinize eder etmeyin. Size yetenle, ailenize yetenle, sizi insanlara muhtaç etmeyenle yetinin. İki dedi, oturmayacağınız binalar yapmayın. Oturmayacağınız binalar yapmayın. Yani bir insan biliyorsunuz kendini barındırabileceği bir eve ihtiyaç duyar. O evin dışında da zaten geri kalan evlerine zekat düşer. Bir evin varsa ona zekat düşmez. Bu senin hakkındır. Dolayısıyla Allah Resulü diyor ki birden fazla ev yapıp ticaret yapayım, malımı çevireyim, evler edineyim diye derde düşmeyin. Üç, yarın yok olup gideceğiniz bir konuda yarışa girmeyin. Yani dünya kazanmak için yarışa girmeyin. Dünyalık elde edebilmek için yarışa girmeyin. Dört, kendisine döneceğiniz ve arz edileceğiniz Allah'tan korkun. Kendisine döneceğiniz ve arz edileceğiniz Allah'tan korkun. Ve kendisine doğru gitmekte olduğunuz ve ebedi kalacağınız yeri, ahireti isteyin.
Bu şekilde Peygamber aleyhissalatu vesselam onlara nasihat ediyor ve onları müminlerden kalan ispatlarını yirmiye tamamlıyor. Bu iki kıssadan anlayacağımız şeyler, birincisi biz Müslümanlar şunu iyi bilelim ki ailemiz ve malımız kıyamet günü bize fayda sağlamayacak. Onlar bizimle beraber kabre girmeyecek. Onlar bizimle beraber hesap vermeyecek. Onlar tartı günü, mizan günü amellerimize yazılmayacak. Bizi yalnız bırakmayan tek şey yapmış olduğumuz salih ameller olacak. Dolayısıyla bugün biriktirmemiz gereken şeyler mallarımız değil, salih amellerimizdir. En küçük görmüş olduğumuz salih amelimiz belki yarın mizanda ağır basacak ve Allah Azze ve Celle bizi cennetliklerden kılacak. Bunları bilemeyiz. Dolayısıyla ne yapalım? Sürekli salih amellerimizi arttıralım ve Allah'a yönelelim. İkinci kıssadan alacağımız en büyük ibret ise, dikkat ederseniz diyorlar ya biz yedi kişiydik, Allah Resulü'nün yanına geldik. Allah Resulü'ne on beş şeyden bahsettik. Cahiliyede bizde kalıntı bırakan beş özellikten bahsetmeden önce ne diyorlar? Ey Allah'ın Resulü, bu beş şeyi sana söyleyelim. Şayet senin hoşuna gitmezse bize söyle, biz kendimizi değiştirelim. İşte asıl ibret almamız gereken husus da bunda bu. Dikkat edin, sahabi Allah'ın ve Resulünün rızasını nasıl gözetiyor? Benim doğru bildiğim belki yanlıştır. Benim davranışlarımda belki kusur vardır. Benim amellerimde belki noksanlık vardır. Allah ve Resulü bizi doğru yola iletir. Ey Allah'ın Resulü, ben imanım gereği değişmeye hazırım. Değişmeye razıyım. Islah olmaya razıyım. Bugün Allah muhafaza bazılarımızın dediği gibi ya da bizim dediğimiz gibi benim ahlakım dardır. Benim öfkem vardır. Ben sabırsızım. Ben yapamam. Ben bu tarz hareketleri kaldıramam. Ya da ben alışmışım, benim fıtratım böyledir. Değil. Ey Allah'ın Resulü, ben iman ettim. Her pis ahlakımı cahiliyede bıraktım. Bazı amellerimiz de varsa biz farkında değilsek sana anlatalım. Yani İslam'a sunalım. İslam bize değiştir derse de kendimizi değiştirelim demeleridir. Yani gerçekten aleyhissalatu vesselam onlara deseydi ki bu beş şeyde sıkıntı var. Onlar ne yapacaktı? Vallahi kendilerini ıslah edip düzeltecektiler. İşte bizler de ne yapalım? Bizler de kendimizi düzeltmek için çaba sarf edip kötü ahlaklarımızı terk etmeli. Ve İslam bunu kabul etmiyorsa ben de kabul edemem. İslam şeref ve izzet dinidir. Ben şerefi ve izzeti arıyorsam noksanlıklardan, kusurlarımdan, acizliğimden ve Allah'ın ve Resulünün hoşuna gitmeyen davranışlarımdan vazgeçmek zorundayım. Bunu kendimize vird edinelim. Ve son olarak da nasıl aleyhissalatu vesselam bu adamları gördü?
Bu adamların İslam'ı hoşuna gitti. Bu adamların ahlakı hoşuna gitti. Bu adamların fıtratı hoşuna gitti. Bu adamların kıyafetleri hoşuna gitti. Bizler de Müslümanlar baktığında hoşlarına gideceğimiz müminlerden olalım. Müslümanlar bize baktığı zaman ve insanlar bize baktığı zaman İslam'ı gerçekten temsil eden Müslümanlardan görünelim. Yani Müslümanım demekle işin bitmeyeceğini, Müslümanım sözünün de Allah Resulü'nün dediği gibi ispat gerektirdiğini unutmayalım. Ve ispatlarken bu sahabilere yapılan yirmi tane ispatı aklımıza getirip bizler de bu ispatlardan yararlanalım ve faydalanalım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Allah Azze ve Celle'den duamız bu anlattıklarımızın hepsini bizlere ve ehlimize hayır üzere nasiplendirsin. Allah Azze ve Celle yeryüzünün her yerinde Müslümanlara ve mazlumlara zulmeden tağutları, firavunları kahru perişan etsin. Allah Azze ve Celle yeryüzünün doğusunda ve batısında sırf Allah'ın kelimesi la ilahe illallah yüceltilsin ve zulümler bitsin diye cihad eden, davet yapan, mücadele eden, işkencelere ve eziyetlere maruz kalan bütün Müslümanlara ve mazlumlara bir an önce yardımını göndersin. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.